Herkese merhabalar. Haftanın son işlem gününde yine sizlerle birlikteyiz. Piyasalarda bu haftanın enlerini birazdan grafikler üzerinde zaten sizlere gösteriyor olacağım. Yani daha çok borsada, altında, gümüşte, petrolde, e, sterlin ve euro dolarda nasıl hareketler oldu? Bu hareketleri neler tetikledi? Detaylı olarak grafikler üzerinde tek tek ele alıyor olacağım. Öncesinde bir gelecek haftanın takvimine bas-, başlamak istedim. Bu hafta biraz daha konsepti değiştirmek istedim açıkçası. Hani özellikle bu haftaki gelişmelerin ardından peki gelecek hafta bize neler bekliyor diye şöyle kısaca bakacağım. Çünkü takvim çok yoğun değil. Siz de ekranda görüyorsunuzdur. Bir kere pazartesi ve çarşamba iki önemli Merkez Bankası Başkanı'nın toplantısı var. Pazartesi Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın, çarşamba da Fed Başkanı Powell'ın konuşması takip edilecek. Çarşamba günü bizim içeride işsizlik oranı, Amerika'da enflasyon datası var. Perşembe günü Amerika'da her hafta açıklanan işsizlik maaşı başvuruları var ki bu hafta açıklanan, e, işsizlik maaşı başvuruları neredeyse Kasım ayından bu yana en düşük seviyeye geriledi ve istihdam piyasasına dair biraz daha pozitif sinyaller vermeye başladı. Dolayısıyla gelecek hafta açıklanacak haftalık işsizlik maaşı, e, verisi bu anlamda biraz önemli. Yani bir süre bu istihdama dair verileri takip ediyor olacağız. Cuma günü bizim içerisi yoğun. Hem cari işlemler hem sanayi üretimi hem de Merkez Bankası'nın beklenti anketini takip edeceğiz. Türk varlıkları nezdinde çok ciddi bir hareketlilik yaratmasını ben beklemem ama en azından Türkiye verileri olarak ön planda olacağı için yatırımcılar tarafından da yakından izlenecektir. Euro bölgesi ve Amerika'dan açıklanacak veriler var ama çok ciddi bir piyasada hareketlenme yaratmayabilir. Yani bu hafta takvimi öne koymamın nedeni en azından gelecek hafta veri takvimi adına Türkiye'yi dışarı çıkarırsam dışarıda çok ciddi bir, e, veri yoğunluğunun olmadığını bize gösteriyor. İsterseniz yavaştan Matrix'e geçelim. Bakalım borsa bugünü nasıl tamamladı? E, bu hafta neler oldu borsada? Kısaca biraz sizinle onu konuşalım. Öncelikle Borsa İstanbul bu haftayı bin beş yüz yirmi yedi puandan tamamladı. Yaklaşık zaten yüzde sıfır nokta elli bir kaybı var. Yani yedi puan kayıplayız. Gün içerisinde bin beş yüz kırk dokuz ile en yüksek seviyesini gördü gün içi. E, ama bin beş yüz yirmi yedi yani kapanış fiyatı da gün içi en düşük seviyesiydi.
Şimdi hazır ekrandayken size sağ tarafta da göstereyim. Şu anda mesela A B D endekslerine bakıyorum. S and P olsun, Dow Jones olsun. Onlarda en azından alıcılı bir tablo var. Vadeli tarafına bakıyorum Amerika'da. Aynı şekilde yine alıcılı seyir devam ediyor. DAX olsun, Kakaran olsun, İngiltere tarafı olsun. Biraz onlarda hani karışık bir görünüm var Avrupa nezdinde. Ama özellikle piyasaların genelinde çok da olumsuz bir hava yok. Yani risk iştahı bir miktar özellikle son günlerde toparlanmaya başladı. Burada da mesela gelişmekte olan ülke borsalarını gördüğümüz zaman birkaçı var tabii ki. Hindistan'da, Rusya'da ve Endonezya'da en azından artıda bir tablo söz konusu. Şimdi Borsa İstanbul'da öncelikle haftalık olarak ele alacak olursam bin beş yüz kırk dokuz ile haftanın en yüksek seviyesi, bin dört yüz yetmiş bir ile haftanın en düşük seviyesi test edildi. Biz yine de teknikte tabii ki özellikle bu geçtiğimiz haftalara nazaran bir zayıflama söz konusu biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta yirmi sekiz Ocak günü dünya borsalarında zaten ciddi satışlar vardı ve bin dört yüz otuz bire varan bir düşüşle karşılaşmıştık Borsa İstanbul'da. Sonrasında zaten ekranda da gördüğünüz üzere buradan aldığı destekle kademeli bir şekilde yukarı yönde toparlanmaya başladı. Şimdi öncelikle kapanış bizim için önemliydi. Çünkü dün bin beş yüz otuz dörtten kapanışını gerçekleştirdi. Çarşamba günü bin beş yüz otuz üçten kapanışını gerçekleştirdi. Yani bu haftada biraz böyle bin beş yüz otuzların üzerinde bir kapanış yapabilseydi belki fiyat hareketini bu anlamda önümüzdeki süreç için destekleyebilirdi. Nedenine gelecek olursam da ekranda da gördüğünüz üzere yirmi iki günlük ortalaması bin beş yüz otuzlardan geçiyor. Dolayısıyla önemli bir nokta bizim için bin beş yüz otuz. Yani ne kadar bin beş yüz otuz üzerinde bir performans sergileyebilirse bu durum önümüzdeki süreçte yukarı yönlü fiyat hareketini bir miktar daha destekleyebilir. Şimdilik teknikte çok güçlü bir tablonun olmadığını ben gözlemliyorum. Yani o geçtiğimiz haftalarda rekor üstüne rekor kıran, soluksuz bir yükseliş içerisinde olan Borsa İstanbul biraz daha güç kaybetti. Bunun aslında nedenlerine baktığımız zaman hem dışarıdaki risk iştahının dalgalı olması, hem zaman zaman tabii ki piyasadaki risklerin tekrardan gündeme gelmesiyle beraber artık haliyle Borsa İstanbul'da bir noktadan sonra yükselişine son buldu. Biliyorsunuz rekorumuz zaten yirmi bir Ocak'ta bin beş yüz seksen iki ile karşımıza çıkıyor ve biz yirmi bir Ocak'tan bu yana aşağı yönde bir seyir izledik. Tekrardan yukarı yönde bir trend içerisinde. Ama gelecek hafta yapacağımız hareketler şu olacak. Bir, bin beş yüz otuz üzerinde kalıp kalmamasını takip edeceğiz ki kalması durumunda bir üst seviye olan en azından şimdilik bin beş yüz altmışlar karşımıza çıksa da biraz daha bir miktar böyle bin beş yüz kırk beşler, bin beş yüz elli bölgeleri bir sonraki direnç alanları olarak izlenecek. Ve İlave pozisyonlar için, yani daha mevcuttaki pozisyonlarınızı bir süre daha koruyabilirsiniz. Özellikle ana resimde bin beş yüzün üzerinde kaldığı müddetçe pozisyon arttırma yapmanız için tavsiyem biraz daha bin beş yüz otuz seviyesinin üzerindeki fiyat hareketinde ısrarcı olması yönünde. Bir de biliyorsunuz dördüncü çeyrek finansalları açıklanıyor. Zaman zaman hisse bazlı hareketler de oluşabiliyor piyasaların genelinde. Dolayısıyla bu anlamda da dikkatli olacağız. Çünkü bir anda bütün senaryolar değişebiliyor. Yani o yükselme potansiyeli olan Borsa İstanbul anında, e, kazançlarını geri verebiliyor. Bu noktada tabii ki mesela az önce de belirttim, bin beş yüz seviyesini psikolojik bir destek oldu artık. Gelecek hafta izleyeceğimiz bir nokta olacak. Olası geri çekilmelerin devamı durumunda. Şimdilik çok ciddi bir satış baskısından bahsetmiyorum ama iki tane kritik noktam var. Birincisi az önce söyledim bin beş yüz, diğeri de bin dört yüz elli beş, yani tam olarak elli günlüğünün ortalamasının geçtiği de bir nokta. Normalde bin dört yüz otuz var ama bin dört yüz otuzdan önce bir bin dört yüz elli bölgesini ben izlerim önemli bir destek alanı olarak. Şimdilik biraz daha borsa için temkinli konuşuyoruz. Biraz daha stratejilerde dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü piyasalar çok oynak. Biliyorsunuz özellikle dışarıda A B D endekslerinde ciddi satışlar olduğu zaman biz de bir miktar olumsuz etkileniyoruz. Tabii ki biraz Türk varlıklarında özellikle bu hafta kur nezdinde de aşağı yönde bir eğim oluştu. Şu ekranda görüyorsanız şu anda da mesela kırmızı bir tablo var. Bunun anlamı şu: dolara karşı gelişmekte olan ülke para birimleri değerleniyor. Zaten küresel çapta da dolar endeksinde satıcılı bir seyir var. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde biz başta olmak üzere Türk varlıkları, sonrasında Brezilya realini görüyorum, sonrasında Rus rublesi ve kalan bütün gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında değerleniyor. Bu da tabii ki kur açısından olumlu yorumlandığı için kurda da aşağı yönde bir gevşeme söz konusu. Yani dünya genelinde biraz daha iyimser bir tablo oluştu. Doların da zayıf seyri bizi bu anlamda destekledi. Ama gelecek hafta borsa için söylediğim seviyeleri şimdilik takip edeceğiz. Yayının başında belirttiğim gibi Türkiye'den açıklanacak özellikle Cuma günü takvimimiz yoğun ama ben borsa nezdinde çok ciddi bir hareketlilik yaratmasını beklemem. Bir de biliyorsunuz bugün Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın açıklamaları vardı. Özellikle faizlerle ilgili zaman zaman kafalar karışabiliyor. Ee, hele ki T L'deki değerlenmeyle beraber acaba bir faiz indirimi gelebilir mi algısı geliyor piyasalarda. Biraz spekülatif hareketler de oluşabiliyor. Ama e, Sayın Ağbal söyle, yapmış olduğu açıklamasında Uzun bir süre faiz indirimi olmayacak şeklinde bir yorum getirdi. Yani bir nevi piyasadaki bu spekülasyonların da önüne geçmiş oldu. Zaten şu son dönemde özellikle yurt içi piyasalardaki bu iyimserlik Kasım ayından bu yana ekonomi yönetimindeki değişiklik, piyasaya verilen mesajlar, şahin açıklamalar, enflasyonla mücadeleye devam edileceği, piyasada aktif rol oynamaları oldukça etkiliydi. Hem yerli hem de yabancı yatırımcının bu anlamda payı da artmış oldu tabii ki. Sonuçta Türk varlıklarına yönelik bir talep arttı. Biliyorsunuz geçtiğimiz daha dün açıklanan döviz mevduatlarında döviz satışları dikkat çekiyor. Yani T L'ye olan talep artıyor. Bir nevi aslında ters dolarizasyona yönelik bir pozitif sinyal de başladı piyasalarda. O yüzden Türk varlıkları nezdinde şimdilik biraz daha iyimser senaryoları konuşuyoruz. Sadece Borsa İstanbul normal olarak uzun bir zamandır yükselen bir trendi vardı. Bir miktar teknikte yoruldu. Yine temkinli, söylediğim gibi çok ciddi bir satış baskısını kısa vadede beklemiyoruz. Olası bir durumla karşılaşmadığımız müddetçe. Bir diğer gündemimiz ons altında. Malum piyasalarda e, çok ciddi hareketler varken özellikle gümüşte bu hafta aslında yukarı yönde çok sert bir tepki aldık ve sonrasında gümüş kazançlarını yine aynı tepki içinde, yani sert bir şekilde geri verdi. Bu miktar altını olumsuz etkiledi. Bununla beraber doların zaman zaman değerlenmesi, A B D tahvillerine yönelik girişlerin artması, bunlar da tabii ki altın açısından olumsuz oldu. Teşvik paketi ile ilgili tabii ki bir takım belirsizlikler var. Aksine biraz teşvik paketi kısa vade içerisinde hayata geçirilecek gibi olsa altın en azından biraz daha pozitif fiyatlanabilir ama görüşmeler devam ediyor. En son gelen teşvik paketine dair bir açıklama var. Ee, A B D teşvik paketini hızlandıracak düzenleme Senato'dan geçti. Yani bu tarz haberler geliyor ama biliyorsunuz Cumhuriyetçilerin de onaylaması gereken bir teşvik paketi bu. Dolayısıyla bu hafta içerisinde yine görüşmeler yapıldı. Evet, verimli bir görüşme olduğuna dikkat çekildi. Yine gelecek hafta bu görüşmelerin devam edileceği ifade ediliyor. Dolayısıyla bu süreç biraz önemli ama piyasaya net bir şekilde de olumlu bir sinyal veremiyorlar. Yani verimli görüşme geçtiğini söyleseler bile piyasanın artık istediği bu paketin kısa sürede hayata geçirilmesi. Çünkü belki bu hafta salgınla ilgili çok ciddi bir olumsuz fiyatlama görmedik ama yine de salgını kontrol almakta dünya zorlanıyor. Dolayısıyla hala böyle bir risk olduğu için En azından merkez bankalarının, hükümetlerin ekonomileri rahatlatmak adına böyle teşvik paketlerini kısa vade içerisinde hayata geçirmeleri bir nebze de olsa piyasalara nefes aldırıyor. Dolayısıyla aslında piyasa bu anlamda yakından izliyor ve kısa vadede bir paket istiyor ki biz de altında yukarı yönde bir hareketlenme görelim. Şimdi ben tekniğine altının baktığım zaman özellikle şöyle mesela önce bir haftalıkta ele alalım. bin yedi yüz seksen beş ve bin sekiz yüz yetmiş bir, yani bin sekiz yüz yetmiş birlerden döndü, bin sekiz yüz dolarların altında bin yedi yüz seksen beşlere kadar çok ciddi bir düşüşle karşılaştık ons altın nezdinde. Az önce de bahsettim nedenlerimiz arasında. Tabii ki bence en büyük dilimi bu hafta için gümüşün fiyat hareketinin de altını bu anlamda etkilemiş olmasıydı. Şimdi teknikte ben baktığımda uzun vadeli alçalan bir trendim var. bin sekiz yüz elli bir seviyesinden geçiyor bu trend. Yani bu ne demek oluyor? Benim bu trendi yukarı yönde kırabilmem için bin sekiz yüz elli bir seviyesinin üzerine geçmem gerek. Oralarda kalıcı olmam gerek ki ben artık alçalan trendimi bırakıp yerine yükselen bir trendin başladığını söyleyebileyim. Dolayısıyla bin sekiz yüz elli bire kadar yükselişlerde trendi değiştirdiğini yorumlamak yerine aksine bu seviyenin üzerinde kalıp kalmamasını önümüzdeki süreçte takip ediyor olacağız. Zaten bin sekiz yüz elli dörtte de elli günlük ortalaması geçiyor. Yani bizim için bin sekiz yüz elli bir, bin sekiz yüz elli dört önemli ve kritik noktalar. Bu noktalara gelene kadar yine ara bir direnç noktası olarak bin sekiz yüz kırk altı seviyesini takip ediyor olacağız. Şu anda bin sekiz yüz altılardayız. Yani psikolojik bölgesinde yine, çünkü bin sekiz yüz doların altına doğru gevşediğinde en azından, e, biz psikolojik direnç olarak bin sekiz yüzleri takip ediyorduk. Şimdi bin sekiz yüz altı bölgesindeyiz. Çok güçlü değil teknikte. Hafif alıcılı bir tablo var açılışla kıyasladığım zaman ama en azından bu kadar belirsizlik içerisinde ve özellikle bu dolar ve hazine tahvillerinin görünümü önümüzdeki süreçte bir tık daha önemli olacak. Şimdilik göstergeler daha temkinli hareket ediyor. Net bir şekilde yükselme potansiyelini göstermiyor. Sadece bin yedi yüz seksen beşten bir destek aldı toparlanma çabasında ama bahsettiğim dirençler aşılırsa evet, o zaman altının kazançlarını ben daha da genişletmesini bekleyebilirim. Dolayısıyla bizim için altında biraz daha bu seviyeler, yani bin sekiz yüz elli bir, bin sekiz yüz elli dört ve tabii ki bin sekiz yüz kırk altılar önemli olacaktır.
Gümüş tarafına gelecek olursam şimdi bu hafta da gümüşte otuz dolarların üzerine doğru bir tepki aldık ve sonrasında yerini kar satışlarına bıraktı. Artık teknikte çünkü gümüşü bu kadar fazla destekleyebilecek kısa vade içerisinde bir görünüm yoktu açıkçası. Daha önceki yayınlarda da bahsettim size. iki bin yirmi bir yılında biliyorsunuz gümüşün yılı olacak gibi bir algı var. Evet, bunu destekleyecek faktörler teşvik paketi, ekonomilerin, e, durumunun şimdilik çok iyi olmaması ki zaten bundan sebep teşvik paketleri konuşuluyor. Diğer taraftan Biden'ın gelmesi, yenilebilir enerjinin gündeme gelmesi ama bunların dışında aslında başta Çin ve Amerika'da bir toparlanma oluşabilmesi gümüş pozitif yorumlanacak en önemli gelişmelerden biri. Çünkü Amerika ve Çin en çok tüketim yapan ülkeler gümüşte. Yani bu iki ülke ne kadar iyi ekonomik çarklarını döndürürse o zaman biz gümüşe olan talebin de bu anlamda daha da fazla ya da en azından biraz daha artabileceğini düşünebiliriz. Bunlar tabii ki biraz daha orta vadeli düşünceler. Kısa vade için anlık tabii ki biraz daha gümüşe dair talebin artması hafta içerisinde, yani ayın birinde bu pazartesi günü otuz doların üzerine doğru hareketini destekledi ama sonrasında zaten yavaş yavaş güç kaybı başladı. En azından çok ciddi bir satış baskısı yok. yirmi beş doksan dört, yirmi beş kırk beş ortalamalarının geçtiği destek noktaları. Dolayısıyla bu desteklerimin üzerinde olduğu için şimdilik çok ciddi bir satış baskısından bahsetmiyoruz. Bir miktar toparlanma eğilimi içerisinde. Ancak özellikle şu yirmi yedi yirmilere, o direnç noktaları aşabilirsek yirmi yedi yirmi, yirmi yedi otuz gibi bir miktar daha bu fiyat hareketini destekleyebilir diye düşünürüm. Bu bir. İkincisi altın olsun, gümüş olsun. Ee, onlarla ilgili çok fazla haber akışı var. Bir anda piyasa hareketlenebiliyor ve ani tepkiler görebiliyoruz ki bunu gümüşte yaşadık. O yüzden stratejilerinizi belirlerken mutlaka stop loss kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ani hareketlere karşı kendinizi bu anlamda koruyabilirsiniz. Bununla birlikte şimdilik gümüş için çok olumsuz bir tablo yok. Kısa vade içerisinde biraz daha temkinli bir seyir var. Teknikte haliyle yorulduğu için soluklanıyor. O yüzden son iki üç gündür zaten biraz daha böyle yirmi yedi dolarların üzerine doğru tepki verse bile çok güçlü kalamamakta. yirmi altı ve yirmi yedi aralığını kendisine bir e, alan olarak edindi şimdilik için ama orta ve uzun vadede biraz daha pozitif bir tablo var. Bu durumda olası geri çekilmeleri değerlendirebilirsiniz. Güçlenmesi için de az önce bahsettim. Biraz daha yirmi yedi yirmi, yirmi yedi otuz dolarların üzerine doğru bir hareket, en azından yirmi sekiz dolarlara doğru kademeli bir şekilde, belki daha da sağlıklı bir şekilde yükselişini destekleyebilir.
Bir diğer gündemimiz petroldü. Malum petrolde ben geçtiğimiz hafta konuşurken bu tablonun altındaydık aslında. Mesela yirmi dokuz Ocak günü yaptığımız yayında elli beş dolarları konuşuyorduk ve bu kanalın alt kısmındaydık ve size söylediğim bu kanalı kırması durumunda tekrardan bu kanalın içerisine girip fiyat hareketini yukarı yönde destekleyebilir diyordum ki bunu başarmış gibi gözüküyor şu anda. Yaklaşık olarak elli dokuz dolarların üzerindeyiz. Ancak bir zaten bu kanalı da kırması hareketini daha da yükseltebilir ama bunun için altmış dört dolarların aşılması gerekiyor. Bu biraz daha zor gibi duruyor. Şimdi petrolü neler etkiledi? Bir ona değinmek istiyorum bu hafta içerisinde. Öncelikle D O E ve A P I tarafından açıklanan stoklarda bir azalma oldu. Bu petrol için olumlu oldu. İkinci olarak petrolde talep de bir miktar artışın olduğu dikkat çekti. Üçüncüsü, OPEC bu hafta aylık toplantısını gerçekleştirdi. Bu toplantısında da zaten piyasayı yakından takip ettiklerini, piyasanın kısa vadede dengelenebileceğini, talep seviyesinin de biraz daha toparlanma eğilimi içerisinde olduğuna değindiler. Bu açıklamalar da tabii ki petrol için olumlu oldu. Aynı zamanda zaten Ocak ayında kesintiye yaklaşık yüzde doksan dokuz bir uyum gösterildiği de açıklamalar içerisinde yer verildi. Şimdi bunlar zaten ilk etapta petrol için biraz daha olumluydu. Sonrasında dolar değer kaybetmeye başladı. Petrol pozitif fiyatladı ve en sonda gelen haberlere göre A B D ekonomisine dair biraz daha pozitif sinyaller var. Ee, yani bu en azından şimdilik gelen verilerden ziyade böyle bir beklenti oluştu piyasada gelen açıklamalar doğrultusunda. Sanki kısa vadede A B D ekonomisi toparlanabilir beklentisi bir miktar petrolün de yukarı yönde hareketini destekledi. Tabii bunlar birer varsayım. Şimdilik böyle bir beklenti piyasada konuşuluyor ama net bir şekilde özellikle ekonomik verilerde biz bunu görmediğimiz zaman piyasa bunu tekrardan tersine fiyatlayabilir. Böyle bir risk var, bu bir. İkincisi, salgın hala devam ediyor. Geçtiğimiz haftaki yayında ben size salgın kontrol altına alınamadığı, seyahat kısıtlamaları, bunlar petrolü baskılayan unsurlar demiştim. Hala bunlar aslında petrolü baskılayan unsurlar olarak takip ediliyor. Sadece biz bu hafta salgınla ilgili yeni bir gelişme görmedik. Evet, salgınla mücadele dünya genelinde sürüyor. Aşılama dağıtımı yapılıyor, aşılamalar yapılıyor. Yani bu süreç aslında devam ediyor ve kritik olan şu, eğer bu süreçle ilgili sekteye uğrayan bir durum olursa piyasa bunu olumsuz fiyatlayabileceği gibi petrol fiyatlarında da baskı oluşturup petrolün yükselişini zorlaştırabilir. O yüzden petrolü olumsuz etkileyebilecek, petrolün yükselişini engelleyebilecek gelişmelerin ilk sırasında salgın ve aşı ikilisini yan yana koyabiliriz. Ona mutlaka dikkat edeceğiz. İki, teşvik paketi. Teşvik paketi ile ilgili Görüşmeler devam ediyor ve bu bağlamda evet gerçekten bir sona yaklaşılırsa petrol için tabii ki olumlu olacaktır. Sonuçta ekonomiye dair olumlu bir beklenti sunacak. Ama teşvik paketi uzadıkça, görüşmeler biraz daha ötelendikçe bu durum bir süre sonra petrolün de yükselişini zorlaştırabilen bir unsur olarak karşımıza çıkabilir. Üç, doların hareketi. Dolarda şimdi bir değer kaybı söz konusu ama dolar da çok volatil. Çünkü biliyorsunuz bir anda kendisini yukarı yönde tepki verebiliyor. Böyle bir durumda da petrolü yükselişini yine zorlaştırabilir. Yani bizim için şimdilik bu üç unsur önemli olacak. Stoklardan çok fazla bahsetmiyorum. Evet, bu haftaki petrolün yükselişini destekledi ama sadece stoklara bağlarsak yanlış olur. Nasıl diğer para birimleri için açıklanan verilerin etkisi sınırlı kalıyor diyorsak stoklar için de aynı yorumum geçerli. Sadece beklentilerin çok çok üzerinde veya çok çok altında stok verileri açıklandığında evet petrolde ciddi hareketlere neden olabiliyor. Bunun altını çizmek isterim. Ama onun dışında her hafta açıklanan stokların çok ciddi bir trend değişimi yaratabilecek güçte olmadığını da şimdilik sizlerle paylaşıyorum. Petrol için de altmış dolarlar aşılırsa özellikle şu altmış yetmiş iki en azından fiyat hareketini bir miktar daha güçlendirebilir. Yükselen kanalın içerisindeki hareketini korumayı destekleyebilir diye düşünüyorum. Eğer ki bu direnç aşılamadığı durumda da izlememiz gereken nokta elli yedi altmış yedi, yani yükselen kanalının geçtiği, alt bandın geçtiği bir nokta. Bir nevi destek noktası. Eğer olası satışlar bu desteğe kadar karşılanırsa kanalın içerisinde kalır. Karşılanmadığı takdirde kanalın dışına çıktığı gibi benim izleyeceğim bir diğer destek alanı yirmi iki günlük ortalamanın geçtiği yeşil çizgi elli altı nokta on dolar olacaktır. Yani yukarıda altmış yetmiş iki, aşağıda da elli yedi altmış yedi ve elli altı on seviyeleri şimdilik petrol için, yani Brent petrol için izlenecek, e, kritik noktalar olarak karşımıza çıkmakta. Benim bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Varsa sorunuzu alabilirim. Hisseyle ilgili sorular görüyorum. Ee, Üzeyir Bey'in ve Mesut Bey'in yayınları var hisseyle ilgili. O yayınları takip etmenizi tavsiye ederim. Detaylı bir şekilde orada teknik analiz özelinde ele alıyorlar. Sorularınızı o yayınlarda paylaşırsanız çok daha sağlıklı olur. Bunun dışında Mustafa Bey'in bir sorusu var. Endeks son yarım saatte ne oldu? Endeksle ilgili yorumumu yayının başında söyledim Mustafa Bey. Dolayısıyla yayını biraz başa sarmanızı tavsiye ediyorum.
Hakan Doğan'ın açıklaması var. Dolar düşüyor, borsa düşüyor, altın düşüyor, sebebi nedir diye. Hakan Bey aynı şekilde yayını biraz başa sarıyoruz. Borsa ve altın yorumlarını oradan dinleyebilirsiniz. Yine Doğan Bey'in altın sorusu var. Doğan Dursun'un, o da aynı şekilde yayını tekrardan e, başa sarmanız gerekecek. Çünkü yayında altın, petrol, do, e, borsa, Brent petrol, gümüş bunlardan bahsettiğim için detaylı olarak onları izleyebilirsiniz. Şimdilik gördüklerim bunlar. bin sekiz yüz elli çok zor Eda Hanım demiş Ercan Kartal Bey. Ben de zaten yayında çok kolay olabileceğini söylemedim. Kritik bir direnç, yani bir nevi ana resmi gösterdim size. Altında trendin değişebilmesi için bu seviyenin aşılmasında yarar olacağını. E, bu borsaya güven olmaz demiş Ercan Bey. Yine de borsa için ben çok olumsuz değilim. Onu söyleyebilirim. Yani en azından geri çekilmeleri e, değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu yıl içerisinde de yine piyasalarda, yani daha doğrusu borsada halka arzlar yine takip edilecek, konuşuluyor. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Bu nedenle yani borsaya yönelik talep hala güçlü. E, o yüzden bu tarz geri çekilmeleri bir panik havası yaratmak yerine aksine daha temkinli hareket ederek kendinize güzel şirketler bulup ona göre değerlendirebilirsiniz. O zaman benim aktaracaklarım bu kadar. Gelecek hafta Cuma günü yine on sekiz on beşte e, Haftanın Enleri yayınında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.